Prensesler gibi olursun.
Anne bu ne Allah aşkına danteller filan? Giyer miyim ben bunu?
İyi tamam Mügeciğim.
Pizza siparişi geldi Leman Hanımcığım.
Pizza mı? Kim söylemiş olabilir ki? O bizim konağa değildir. Başka bir yere söylenmiştir.
E, pizzalar benim, ben söylemiştim.
Tamam Ayşe'cim tamam.
Ay yok yok.
Hallederiz biz.
Peki teşekkür ederim.
Fazla söyledim, yemek ister misiniz?
Ben yerim.
Müge? Müge ne yapıyorsun sen?
Bir iki dilimden bir şey olmaz ya.
Yok canım ne münasebet. Müge!
Bir iki dilim anne bir şey olmaz.
Müge! Bak babaannen duymasın. Çıldırtıyorlar beni ya.
Hmm.
Nasıl?
İnanılmaz. Daha önce hiç pizza yemediğimi söylesem inanmazsın herhalde değil mi?
Ne? Neden?
Bu evin yemekhanesine çıkan yemeklerden başka bir şey yemek azade anayasaları gereği yasak. Kazasker Müge emirlerinize hazırdır komutanım.
Rahat ol. <laughs> Yani bundan sonra bu odada rahatsın artık.
Vallahi bu şahane bir şey. Ben kaçar kaçar yerim bundan sonra.
Müge çık dışarı.
Ama babaanne...
Çık dedim Müge. Sana bu evin kurallarına uyacaksın dedim, dinlemedin. Öyle kafana göre takılmak yok. Sabi sübyanı ayartmak yok. Evin içine böyle şeyleri taşımak yok.
Ne yaptınız siz?
İstanbul'daki hayatını unutacaksın. Burası senin kafana göre at koşturacağın çiftliğin değil Ayşe Hanım. Bundan sonra bu konakta ben olduğum sürece benim kurallarıma göre yaşayacaksın. Sana son ihtarım.
Anne. Ayşe ne oldu? Hadi kalk. Kalk hadi kalk. Kalk. Ağlama lütfen kalk.
Bırak beni.
Tamam hadi.
Bırak beni, bırak beni.
Tamam. Ağlama lütfen.
Çok özür dilerim. O kadar pişmanım ki. Seni buralara sürüklediğime, seni bu cehenneme soktuğuma o kadar pişmanım ki. Bu işi artık sonlandırmamız lazım. Sen burada olduğun sürece sana gün yüzü göstermeyecekler. Seni hep böyle ağlatacaklar, üzecekler. Sözleşmeyi de sana verdiğim parayı da unut, tamam mı? Sözleşmeyi hemen feshediyoruz. Para da sana helali hoş olsun. Benim aslında bu kararı daha önce almam gerekiyordu. Ama basiretim bağlandı işte. Sana bunu kimsenin yaşatmaya hakkı yok Ayşe. Benim de seni burada daha fazla tutmaya hakkım yok. Kusuruma bakma lütfen. Hemen akşam ilk uçağa biletini alıyorum. Tamam mı? Gidiyorsun. Kaç kurtar kendini bu tımarhaneden.
Ben gidersem senin planların ne olacak?
Sen beni boş ver. Sen kendini düşün. Bu benim meselem. Bir bedel ödenecekse ben öderim.
Sen ciddisin.
Evet, ciddiyim. Ben sana her şey için teşekkür ederim. Aynı zamanda özür dilerim. Her şey için. Hadi ağlama artık.
<laughs> Ağlamıyorum.
Ağlama.